3 gece Dedeağaç'ta yer ayarladık ve şansımıza tam gideceğimiz sabah İstanbul'da kar yağmaya başladı. Kar lastikleri sayesinde sorunsuzca gittik.
Neyse kar
Tekirdağ'da böyle bir orman bulduk.
Şimdi bu annemin yaptığı böreği Yunan bugatsasıyla kıyaslayacağız bakalım.
Şimdi İpsala'ya doğru yaklaşırken hava güzelleşti. Arabayla Yunanistan'a gidebilmek için arabanıza yeşil sigorta yaptırmanız lazım. Onu da yaptırmadıysanız son anda burada yaptırabilirsiniz. Ama biz önceden yaptırdık. Öyle daha güvenli oluyor. Sınırda hiç sıra yoktu. Bayramda 3-4 saat, 9 saate kadar yazın beklenebiliyormuş.
Polis diyor ama Yunan polisi radyosu bu.
Sınırı geçtikten yarım saat sonra Dedeağaç'a zaten hemen varıyorsunuz. Şimdi otele ulaştık. Hemen bir balkon manzarasını inceleyelim. Ben gittiğim yerlerde balkon manzarasını incelemeyi çok seviyorum. Ve Yunan evlerinin balkonlarını da çok beğeniyorum. Yani hep büyük büyük kocaman balkon odaklı evleri var. Bizde maalesef balkonlar küçüldü. Bu da dairenin içi. Asansörü vardı buranın. O çok iyi avantaj. Bazı yerlerde olmayabiliyor. Bizim apart sahile bir 500 metre, 600 metre kadar uzaklıktaydı. Yürüyerek 5 dakikada falan varıyorduk. Şimdi kısa bir tur yapıp hemen yemeğe gidiyoruz. Buranın en çok övülen yerlerinden birini gördük. Hemen oturduk, Nisiotiko'dayız. Bu Nisiotiko çok çok popüler. Bütün videolarda görürsünüz. Herkes bayılıyor. Google Maps'te çok övgü yorumları var falan. Biz süper ötesi beğendik diyemem. Fena değil ama yani o kadar abartıldığı kadar bir şey de yok. Biz taramayı ilk başta çok beğendik. Sonra ikinciyi söyledik. Aşırı tuzlu geldi. Söyledik hani yemiyoruz falan. Hiç umursamadılar yani. Bitiremedik. Ama yine güzel ama bir daha gider miyim sanmıyorum. Çünkü bölgeye göre de pahalıydı bence. Daha iyi yerler var. Videonun devamında göreceksiniz. Yemekten sonra da Dedeağaç'ın en popüler noktalarından Jumbo'ya geliyoruz. Havalar soğukken geldiğimiz için sokaklar falan çok sakindi ama restoranlar tıklım tıkış. Kesinlikle rezervasyon yaptırmanız lazım.
Şimdi bütün gezi rotalarının olmazsa olmazı Jumbo'ya geldik. Biz şimdi herkes videolarda aynı şeyi yaptığı için bütün arabalar Türktür falan diye düşünmüştük ama öyle bir şey yok. Herkes Yunan, 2-3 tane Türk arabası var sadece.
Jumbo'dan sonra ilk günü bitiriyoruz çünkü ertesi gün Gümülcine Kavala aynı gün hepsine gidip geri döneceğiz.
Ertesi gün
Gümülcine'ye giderken baktık gitmek istediğimiz restoran yol üstündeymiş. Bir uğrayalım görelim dedik. Hem de rezervasyon yaptırdık. Buraya bu akşam değil bir sonraki akşam geleceğiz. Burası Taverna Aya Yorgi. Ayrıca yazında beach oluyormuş ve biz çok beğendik. Zaten çok popüler bir mekandı ama abartı değil. Bence gerçekten güzel bir yer. Yemekleri görünce de anlayacaksınız güzel olduğunu. Beklemede kalın videonun ileriki kısımlarında. Burada bir kiralık ilan da var. Türklere yönelik herhalde. Bayağı kiralık, ilgilenenlere duyurulur. Şimdi yola çıkıyoruz Gümülcine. Oradan da Kavala'ya gidip ikisini de gezip akşam döneceğiz. Bu Gümülcine ve Kavala videolarını ayrı ayrı paylaştım. Profilimde ayrıca izleyebilirsiniz. Şimdi akşam da geri dönüp Lokulos restorana gideceğiz. Taverna pardon. Biz biraz geç döndük. Yemeğe de biraz geç gittik ve rezervasyonumuz yoktu. Şansımıza bir tane masa bulduk. Sonra biraz rahatsızdı. Birisi kalkınca bizi daha iyi bir yere aldılar. Burada yemekler güzeldi. Porsiyonları büyüktü. Fiyatları da iyiydi. Biz burayı bayağı beğendik. Bir daha gelmeyi düşünürüz gelirsek eğer Dedeağaç'a. Sizin için hesabı da Türkçe'ye çevirdim, inceleyebilirsiniz. Ertesi gün artık tamamen Dedeağaç'tayız. Şöyle sabah kalktım. Daha serbest bir şekilde etrafı biraz gezindim.
Dedeağaç aşağı yukarı böyle bir yer. Araştırmıştım. Lokaller bir börekçi önermişti. Oraya gitmek istedim. 11'de kapanıyor diyorlardı. Daha erken gittim ama hiç kimse yoktu ve açık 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 yazmasına rağmen açılmamıştı o gün maalesef.
Bu da otelimizin olduğu sokak. Şu mavili bina da bizim otel. Şu ev çok iyi.
Bulduğum açık bir pastaneden bugatsa ve ıspanaklı börek aldım. Güzeldi bu arada. Dünden de kalamar kalmıştı. Onu yedik.
Bu evler sağlam mı arkadaşlar ya? Böyle ev var.
Bilenler cidden aydınlatsın. Hani sonuçta Yunanistan'da da depremler olabiliyor ama evler genel olarak eski. Orada bir kentsel dönüşüm falan yok mu? İnsanlar korkmuyor mu? Bilenler yorumlara yazsın. Bu da bir Yunan inşaat örneği. Sizce iyi mi? Bizimkinden sağlam mı? Bu ev çok hoşuma gitti. İstanbul'da olsa kaç milyon olur falan gibi düşüncelerle sahile geliyoruz.
Otelden yürüyerek sahile geldim. Böyle etrafı inceliyorum da. Evler hep böyle balkonlu balkonlu kocaman. Beltur havası var burada bir. Didim'deki Beltur'a çok benziyor. Bilenler anlayacak. Burası Sarıyer sahili hatırlattı bana. Şöyle. Bilmiyorum. Sizce benziyor mu? Şu kafeye oturup fiyat mı sorsam diye düşündüm Beltur dediğim yere de. Şu an hiç kahve içesim de yok. Belki biraz sonra. Burası da Didim Altın Kum'un başlangıcına benziyor bence. Bugün çok Didim'e benzettim ama.
Yunanistan'da yanlış araba park ederseniz plakanız sökülüp buraya getiriliyormuş ve burada cezayı ödeyip alabiliyormuşsunuz.
Burada bir Luna Park var ama tabii kapalı. Burası yazın yani yazın daha güzel oluyordur eminim. Bu da meşhur Alexandropolis Feneri.
Şimdi Lidl gezmeye geldik. En sevdiğim kısım.
Yani içi tutku. Tutkuyu da almışlar falan. Yunanistan Choco Prens. Yerel cips alalım.
Lidl'dan sonra Jumbo'dan birkaç şey almaya geldik.
Ve bile artık Türkçe yazmışlar yani.
Sonra eve gelip televizyon izlerken Yunan Celal Şengör'le karşılaşıyorum ve Yunan MasterChef'inde de aynı seviyede gergin olduklarını görüyorum. Sonra bu gördüğüm ekranı çeviriye atınca Kıbrıs'ın geri alınmasıyla ilgili bir program olduğunu görüp birazcık modum kaçıyor. Biz kalamar yemeye gelmişken olanlara bak. Neyse, restorana gidiyoruz. Şimdi bu taverna Aya Yorgi'de dün gelip rezervasyon yaptırdığımız yerde biz çok memnun kaldık. İç dizaynı falan çok güzeldi. Hizmet de güzeldi. Yazın da beach oluyormuş dediğim gibi yazın da görmek lazım buraları. Çok güzel bir sürü fotoğraf çekecek alanı vardı. Yemekleri de güzeldi. Biz çok memnun kaldık buradan. Ama balık çorbası konusunda Lokulos dünkü yer geçer açıkçası. Ama genel olarak lezzetliydi. Bakın tuvalette de Çırağan Sarayı kokusu var. Hiç Türkiye'den uzak bir yer değil. Zaten Türk garsonlar da çalışıyor burada. Ben çok beğendim burayı. Bir daha gelmek isterim.
Ve 3 geceyi tamamlayıp artık dönme gününe geliyoruz. Bu cadde Democritus Caddesi. Buranın en işlek, en hareketli caddesi. Alışveriş yerleri hep burada. Biz Jumbo'ya çok vakit ayırdık. Burada yürüyerek detaylı gezemedik. Bir daha gelirsek onu yapacağım. Bir de Salgamis var burada. Pastane meşhur. Buraya uğrayıp börek falan almak istedim. Buradan tatlı da aldım ama artık arabada deneyeceğim. Onu da videonun ileriki kısımlarında görürsünüz. Bu hızlı Democritus Caddesi turundan sonra otele doğru geri dönmeye başlıyorum. Dedeağaç'tan sınıra bir yarım saatte falan ulaşıyorsunuz. Biz gelirken sınırda hiç sıra yoktu ama çıkarken sıra oluştu. İpsala'dan İstanbul'a da 2 saatte falan varılıyor. Bu da Salgamis'ten aldığım tatlı, çok güzel, öneririm. İstanbul'a varana kadar harcadığım süreden daha fazlasını İstanbul içi trafikte harcadık. Belki 3-4 saat trafikte kaldık. Gerçekten İstanbul'da yaşamaya değer mi diye sorgulayarak eve varıyoruz. Görüşmek üzere.